Galip. Galip aldılar. Galip aldılar. Ben ne yapacağım şimdi? Kardeşimi aldılar. Kardeşim. Ya sen ne hakla beni kafana her estiğinde arayabiliyorsun be?
Özür dilerim. Konuşmak istedim de.
Tamam. Söyle, dinliyorum.
Bu hiç olmadı. Adam yok yere nezarette şimdi. Ne yapacağız Gonca?
Bilmiyorum. Allah kahretsin, bilmiyorum. Ben düşünmüyor muyum sanıyorsun? Ben üzülmüyor muyum sanıyorsun? Hiç aklımın ucundan geçmemişti böyle olacağı.
Onun bir suçu yok ki. Biz yaptık. Bu gidişle tutuklanacak. Ne yapacağız?
Şşş. Bir duyan olacak. Neredesin sen?
Karakoldayım.
Karakoldasın. Çok güzel ya. Çok güzel. Git bir de polise söyle istersen Müjdat. Ya sende hiç akıl yok.
Özür dilerim.
Dileme. Özür falan dileme. Bak, sakin ol, tamam mı? Ben her şeyi halledeceğim. Sen sadece sakin ol. Benden haber bekle. Dert bir değil ki.
Korkuttum mu seni?
Ay öyle birden karşımda görünce
Benden korkma Gonca. Kudret babamdan kork. Mustafa'nın ölümüne Galip neden olmuş.
çekecek cezasını pislik. Ya İclal abla kardeş kardeşe bunu nasıl yapar ben anlamıyorum. Hadi beni geçtim. Küçücük yeğenine nasıl yaptın bunu? Ben şimdi ne diyeceğim kızıma? Senin babanı dayın mı öldürdü diyeceğim. Ne diyeceğim İclal abla?
Keşke getirseydin çocuğu Mevlüt'e Gonca. Herkes seni sordu. Ne diyeceğimizi de bilemedik. Hani nerede Mustafa'nın karısı diye soran sorana maşallah.
Herkes bir şey söylüyor işte. Konuşuyorlar öyle. Bir bilseler benim yavrum neler yaşıyor. Kimse bilmiyor. Hepsi üst üste geldi. Önce Maria geldi aldı elinden babasını, sonra da Toprak.
Sen de haklısın da emin olurdu en azından. Umudunu keserdi belki. Rahmetlinin bir mezarı yok ki çocuğu götürelim babam burada diyelim.
İclal abla, daha ben hazmedemiyorum bu olanları. Küçücük çocuk nasıl hazmetsin?
Gitti. Mustafa'm gitti. Benim canım gitti. Yavrumun babası gitti.
Canım benim. Canım. Hadi gir içeri. Yat dinlen biraz. Zamanla toparlayacaksın Gonca. Hepimiz toparlayacağız. Başka çaremiz mi var? Hadi canım benim.
Gelebilir miyim? Başımız sağ olsun. Ben gerçekten tüm bu olanlara inanamıyorum.
Ben de.
Maria, hani sen bana 2 gün süre vermiştin ya. Görüyorsun. Hayat işte. Artık hiçbir şeyin anlamı kalmadı. Mustafa hepimizi bırakıp gitti. Şimdi Melek gerçeği öğrense ne olacak ki? Zaten yıkıldı çocuk. İyice darmadağın olacak. Maria, lütfen. Bırak Melek Mustafa'yı babası bilsin. Onun hatıralarıyla yaşasın. Zaten öz babası hayırsızın teki. En azından bu kadarını çok görme Melek'e. Senden bir anne olarak rica ediyorum. Lütfen. Sağ ol.
Kız sen hiç pazarda eşek ağzı görmedin mi? Onlar öyle konur mu hiç? Bari peçeteyi yay üstüne koy.
Aman kafa mı kaldı bende? Hem insanların onu görecek hali mi var abla ya? Herkesin canı burnunda.
Öyle deme. İşte böyle zamanlarda insanlara moral lazım. Şunu da oraya koy.
Feriha Hanım, ne yapıyorsunuz?
Sofra hazırlıyorduk. Acıktınız mı?
Ne acıkması canım, saçmalamayın. Bizim yemek yiyecek halimiz mi var?
Öyle demeyin Nadire Hanım. Acıyan yer ayrı, acıkan yer ayrı. 2 gündür hiçbir şey yemediniz. Hem böyle hep birlikte sofraya oturursanız beyime de moral olur. Sıcak bir çorba içersiniz diye düşündüydüm.
Tamam. Abartmayın ama.
Tamam.
Ben de babama haber vereyim.
Hadi koş, çorbanın altını yak sen.
İnanmıyorum. İnanmayacağım. Kim ne derse desin. Bak kalbin hala burada. Benimkiyle birlikte atıyor. Belki de beni bekliyorsun. Nasıl ki dünyanın öbür ucundan gelip seni bulduysam yine bulacağım. Yine bulacağım. Yine bulacağım seni. Bekle sevgilim. Geliyorum.